Selam, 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 selam benim küçük, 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 küçük uykucu minnoşlarım. Selam. Nasılsın? Nasılsın bugün? Umarım çok, çok ama çok iyisindir. Eğer iyi değilsen de sorun değil. Hepimizin bazen kendini iyi hissetmediği, hiçbir şeye gücünün olmadığını hissettiği zamanlar oluyor. Seni çok iyi anlıyorum ve yanında olmak için buradayım. Tabii ki hiç kimse ne yaşadığını bilemez. Tabii ki kimse ne kadar canının yandığını anlayamaz. Tabii ki ne hissettirdiğini en iyi sen bilebilirsin. Kendine kızma. Kendine sakın kızma, tamam mı? Sen bunları hissedeceksin. Çünkü hepimiz insanız. Hepimiz zaman zaman üzülüyoruz. Çok canımız yanıyor. Çok ağlıyoruz. Ama iyi olacaksın. Ne kadar çok düşersen düş, ne kadar üzülürsen üzül, her zaman bir çıkış yolu vardır. Belki istediğin çıkış yolu olmayacak ama senin için daha güzel bir yol, seni bekleyen, senin için hazırlanan daha güzel bir şey her zaman olacak. Bunu unutma, tamam mı? Şşş. Sakinleş. Sakinleş. Her şey yoluna girecek. Her şey yoluna girecek. Üzülmen çok insanca. Ağlaman çok insanca. Kendini böyle hissettiğin için suçlama.
Kendini böyle hissettiğin için sıkma. İçine atma. Kendini serbest bırak. İnan bana, bu duyguları hissetmemiz çok normal. Hepimiz yalnız kaldığımızı, sevilmediğimizi, değer verilmediğimizi hissediyoruz bu hayatta. Ama bunlar seni yalnız, değersiz bir insan yapmıyorlar. Sadece insan yapıyorlar. Tamam mı? Acı çekmek kadar doğal bir şey yok bu hayatta. Her zaman mutlu olamayız. Her zaman gülüp eğlenemeyiz. Modumuz düşer, yükselir, nötr oluruz. Normal zamanlarımız olur, anormal zamanlarımız olur. Bunlar seni sen yapan, seni insan yapan şeyler. Kimsenin olumsuz, negatif düşünceleri senin hayatını yönetmemeli. Onlar öyle düşünüyor diye sen de hayatını bu şekilde yaşamamalısın. Sırf kötü bir şey duydum ya da kötü bir olay geldi başına diye kötü bir insan olmazsın, değersiz bir insan olmazsın. Sadece o an kötü hisseden bir insan olursun. O an mutsuz olan bir insan olursun. Bunlar hepsi çok normal, çok insanca, çok insani duygular. Derin bir nefes al. Ver. Bak. Nefes alıyorsun. Rahat bir şekilde yatağında uzanıyorsun ya da olduğun yerde oturuyorsun. Her şey daha güzel olacak biliyorsun değil mi? Ne zaman çok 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 kötü bir şey yaşasam hep sonunda hiç tahmin etmediğim ama benim için çok daha hayırlı, çok daha güzel bir şey oldu bu hayatta. Hepimiz zor günler geçiriyoruz. Ama zorluklar olmasa mutluluk bunun neresinde olurdu ki? Zorluklar Acılar, bu hayatta mücadele etmeseydik, mücadeleden sonra yaşadığımız mutluluklar o kadar büyük mutluluklar olur muydu sence? Kendini suçlama, kendini yargılamayı bırak. Sen kendini yargılamayı bırakmazsan, kendini olduğun gibi kabul etmezsen kimse etmez. Onların ağzından konuşmayı bırak. Beyninde onların ağzından kendini eleştirmeyi bırak. Kimsenin tam anlamıyla ne düşündüğünü, ne hissettiğini bilemezsin. İnsanlar sadece birbirlerine gösterdikleri kadarını bilirler. Sen de belki dışarıdan çok farklı görünüyorsun. Belki çok daha güçlü, çok daha somurtkan, çok daha mutlu. İçinde yaşadıklarınla ne hissettiğini en iyi sen bilebilirsin. Bazen insanların bizi düşünmediğini düşünürüz. Bazen insanların neden bu kadar acımasız olduğunu düşünüp üzülürüz. Nereden bilsinler ki senin ne yaşadığını, ne hissettiğini, neyi neden yaptığını kimse senden daha iyi bilemez. Ne düşündüklerini bu kadar çok umursamaya devam edersen, sen de onlardan biri olursun ve onlardan biri gibi bakarsın kendine. Neyi neden yaptığını senden daha iyi kim bilecek? Ne hissettiğini, ne kadar zorlandığını, canının ne kadar acıdığını kim senden daha iyi bilebilir ki? Kızma kendine de, onlara da. İnan bana, bu hissettiğin şey sonsuza kadar sürmeyecek. İnan bana, bu hissettiğin şey belki çok uzun, belki çok kısa bir süre sonra geçecek. İnan bana, geçecek, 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 geçecek.
Hissettiğin hiçbir şey sonsuza kadar sürmeyecek. Hayatta inişlerimiz olacak, çıkışlarımız olacak. Sevdiklerimiz, sevmediklerimiz, hoşlandıklarımız, hoşlanmadıklarımız, bir sürü insan, kişi, eşya, yer. Ama içindeki ses seni yargılamaya devam ederse hiçbir zaman kendine dürüst olamazsın. Kendine dürüst olamazsan insanların da neden sana dürüst olup olmadığı ile ilgili onları yargılayamazsın. Önce sen ne hissettiğini, neden böyle hissettiğini düşün ve anlamlandırmaya çalış. Ondan sonra başkalarını düşün. Önce sen, sen önemlisin. Sen önemlisin ve değerlisin. Bunu sakın aklından çıkarma, tamam mı? Sen etrafına nasıl bakarsan, her şeyle ilgili öncelikle kendinle ilgili nasıl düşünürsen öyle hissedersin. Düşüncelerimiz, duygularımızı oluşturan yapı taşları. O yüzden çok sevdiğim bir arkadaşımın bir sözünü kullanacağım burada. Bakış açını değiştir, dünyan değişsin. Nasıl bakarsan, nasıl düşünürsen, sen bir şeyi nasıl anlamlandırırsan onun anlamı artık odur. Bir elmanın benim için anlamı, senin için olan anlamından çok daha farklıdır. Ve bu yüzden elmayı gördüğümüzde ben çok farklı hissederim. Sen çok farklı hissedersin. Belki düşüncelerini değiştirmek o kadar kolay gelmiyor şu an sana. Haklısın, kolay değil. Öyle oturduğun yerden düşüncelerini değiştirmek hiç kolay değil. O zaman harekete geç. Oturma. Yeni tecrübeler edin. Yeni deneyimler edin. Yeri geldiğinde yalnız kal. Yeri geldiğinde insanların arasına karış. Yeni bakış açıları kazan. Durduğun yerde, üzüntünün içinde kendinde boğuşarak hiçbir şey kazanamazsın. Eğer istersen her şeyi başarabileceğini biliyorsun, değil mi? Senin içinde Düşüncelerinde, bakışında bitiyor her şey. Eğer istersen yapabilirsin. Eğer istersen bu durumun içinden kendini çıkartabilirsin. Çıkartamıyorsan da yeterince istemiyorsun demek olmuyor. Belki de bunu yaşamaya ihtiyacın var şu an. Üzülmeye, heyecanlanmaya, korkmaya ihtiyacın var. Bırak birazcık öyle kalsın. Birazcık da acını yaşa. Bunlardan daha doğal, daha normal, daha insani hiçbir şey yok. Kendini iyi olmak için zorlayıp şartlamana da gerek yok. Sen ne zaman hazır hissedersen, ne zaman bu keşmekeşin içinden çıkmak istersen o zaman çıkarsın. Anlaştık mı? Sadece yanında olduğumu ve her zaman yanında olacağımı bil. İnan bana, her kötü şeyden sonra hep çok güzel şeyler olur. Öyle olacak. Mucizeler her zaman beklenmediktir. Mucize olmalarının özelliği de budur zaten. Birdenbire ansızın gelir güzel şeyler. O yüzden güzellerdir. Ama kötü şeyleri hep önceden hissedersin, hep beklenir. Ve geldiği zaman inanılmaz acıtır. Ama her gecenin bir sabahı olduğu gibi her acının da bir bitişi ve güzelliklerin bir gelişi vardır. Bunu sakın aklından çıkarma. Anlaştık mı? Anlaştık. Kapat gözlerini. Kapat, kapat. Kapat o güzel gözlerini. Çok yoruldun. Çok düşündün. Çok huzursuzlandın. Korktun, kuruntu yaptın. Yeter artık. Derin bir nefes alıp içine çek ve ciğerlerine dolduğunu hisset. Hala buradasın, ayaktasın ve hayattasın. Nefes aldığın sürece her zaman umut vardır. Bunu sakın aklından çıkarma, tamam mı? Seni çok, çok, çok ama çok seviyorum. Kendine çok iyi bak. İyi geceler. Tatlı, tatlı, tatlı rüyalar. Geceler.